Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kendi modumu tanıtacağım. Hamburger modu. Bu modu aşağıdaki linke koyarım arkadaşlar ben. Ama koyabilirsem, koyamazsam artık videomdan bakarsınız. Ama ben koyarım gene de. Koyup koyarım. Yani sıkıntımız yok. Şimdi hamburger yapmak için ne lazım? üç tane patates lazım arkadaşlar. Neden diyorsanız bakın arkadaşlar. Hop hop. Buna tıklıyorsunuz. Sonra bunu böyle tıklıyorsunuz. Ve bir yapıyorduk. Hamburger geliyor. Hamburgerci. Hamburgerci açıyorum arkadaşlar. Hamburgerci açtım.
İçkisi var, kumarı var. Bir tek dayak yoktu ama.
Of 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 of. Hamburger. Koş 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 koş. Bir dakika zorlanıyorum da.
Avrupa neyi görmüş?
Öf.
Bildiğin odun yani. Yani köyden geldik geleli şu havludan neyin dışarıya
Son. Koş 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 koş. Bakın arkadaşlar. Koş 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 koş. Ay koş koş koş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Ya şimdi ham hamburger arkadaşlar gördünüz mü, inek ne yapıyor lan inek? İnekten mi yapsaydım keşke? Etten mi yapsaydım? Ama üç tane patates yaptım arkadaşlar ben. Pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun sonra daha geleyim. Neyse. Ama acıktım, acıktığımızda
Dayak buldun kaçacaksın, yemek buldun yiyeceksin. Yok. Ben artık
bak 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 arkadaşlar, gördünüz mü bakın.
Öğreniyorum ya ben. Yani gelse sıkıysa dövsün beni.
Evet, benim kendi modum arkadaşlar bunu. Siz bunu bulamazsınız arkadaşlar YouTube'da. Yazın hamburger modu diye çıkmaz. Yani çıkar belki ama bilmiyorum. Kendi modumu böyle tanıtacağım arkadaşlar. Hoşçakalın.